Mert abi!
Bu mahalleden fakir ama onurlu bir genç bulursun. Beni de bırakırsın artık.
Ben o genci çoktan buldum, senin haberin yok.
Elçin Bayrampaşalı diye bir serseriyle arkadaş olmuş durumda. Babası uzun süre hapiste kalmış.
Hapiste mi?
Sizinle benim aramda bir ilişki olduğunu falan söyleyip iftira atmış yani.
Yok mu?
Bu varoş zillisinin telefon numarasını bütün tuvaletlere yazıyoruz.
Ateşli geceler için ara beni ayağa.
Oh yeah! Aramızdaki sınıf farkını takmayacak kadar birbirimizi iyi tanıyoruz, tamam mı?
Yerinde olsam Elçin'in ailesinin bu sınıf farkını nasıl kabulleneceğine kafa yorardım.
Doğru söyle, bu Bayrampaşalı gerçekten senin erkek arkadaşın mı?
Eğer doğruysa seni okuldan alırım Elçin.
Normal arkadaşım.
Ne lan böyle? Ateşli bir gece geçirmek istiyorsan beni ara. Ulan var ya şimdiden ateşim yükselmeye başladı ha.
Benim akşama kadar bir tane erkek arkadaşı dublörü bulmam lazım. Bana yardım edecek bir arkadaş biliyorum.
Kim?
Alo tatlım.
Senin tatlım diyen dillerini yerim kız zilli.
Zilli mi?
Umarım rolümü hakkıyla yerine getirebilmişimdir.
Hiç merak etme, çok başarılıydın. En azından Güney'le çıkmadığımıza ikna oldular ki bu da onları uzunca bir süre idare eder.
Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. Pis Yedili Salı akşamı yeni bölümüyle Show T V'de.